Şimdi dikkat ederseniz Avrupa'nın birçok şehrinde sokaklarda başıboş kedi köpek yok, değil mi? Bunun bir esprisi var yani. Bunun bir bilimsel ve sosyal bir tarafı var. Ama bizim ülkemizde tabii kendi kültürümüz gereği olacaktır ki bütün illerde kedi köpekler var. Özellikle şu son birkaç senedir başta Ankara olmak üzere sokak köpeklerinin çocuklara, yaşlı insanlara saldırdığını, hatta ölüme kadar giden olaylar duyuyoruz. Ağır yaralanmalar ki bunlardan bir tanesi çok kötüydü. Tabii hepsi çok kötü. Ankara'da bir çocuğa Keçiören ilçesinde bir köpek grubu saldırdı. Acillik oldu. Ondan sonra sonra ondan sonra belediye e, ayağa kalktı bilmem ne işten geçtikten sonra. Neyse ki e, tamam e, ben rahmetli babam benim askeri veterinerdi. Benim hayatım kedi köpeklerle geçti. Benim köpeklerim de vardı. Ondan sonra tabii o zaman bu bilinçler yoktu. Çocuktuk. Ortaokula gidiyorduk. Ee, Ben halen e, yazdığımdaki evin bahçesindeki e, gezen başıboş kedi köpekleri beslerim. Bunu benim komşularım da bilir. Ondan sonra e, Dikili'deki esnaf da bilir. Onlardan alırım. E, Ondan sonra zaman zaman mama da alırım. E, Tamam, hay- hayvan sevgisine okey. Buna bir şey yok. Zaman zaman Facebook sayfamda da uyarırım. Bundan birkaç yıl önce hayvanseverler yoğun bir şekilde bana saldırdılar. Ben bir hafta sesimi çıkarmadım, cevap vermedim. Sonra bir hanımefendi, siz ne yapıyorsunuz dedi ya. Orada Facebook'ta, bende var bunlar. Hoca dedi bizim iyiliğimiz için konuşuyor dedi. Benim de dedi iki kedim bir köpeğim var. Yıllardır hastayım dedi. Hocanın uyarılarını gördükten sonra Lyme testi yaptırdım ve Lyme çıktım dedi. Ondan sonra tedavi şeklim değişti. Ben şimdi yavaş yavaş iyileşiyorum dedi ya. Siz ne yapıyorsunuz dedi. Ondan sonra bana saldırmalar bıçak gibi kesildi. Hayvanseverlere söylüyorum. Bilinçsiz hayvanseverlik hiç hoş bir şey değil. Ve bana müracaat eden insanların birçoğunun, yani sonradan Lyme çıkan, yardımcı olduğum, yönlendirdiğim insanların birçoğunun maalesef evinde kedi köpek var. Anlatabiliyor muyum? Bir, en önemli şeyi söylüyorum bu konuda. Maalesef ne Lyme bakterisinin, spiroket bakterisinin bugüne kadar ne de kedi tırmığı bakterisi dediğimiz Bartonella'nın ki günümüzde bunun e, kenelerden de insanlara geçti, ortaya çıktı bu bakterinin. E, Bizim zaten spiroket Lyme bakterisi zaten geçiyor. Bu önemli, dinleyin. Bu ikisinin aşısı yok. Henüz insanlık bunu keşfedemedi. Yıllar önce Lyme R X diye bir Lyme aşısı bir Amerikan firması icat etti. Bir müddet sonra anlaşıldı ki o aşı vasıtasıyla Lyme'ın insanlara bulaştığı ortaya çıktı. Amerikan hükümeti firmayı hemen kapattı, o iş bitti.
Şimdi diyorum ki bu sıvıları aşı diye yutturan bir iki firma şey çalışmalarına başlamış. Bir zamandır Lyme aşısı. Çünkü biliyorlar ki şu anda dünyada milyonlarca insan Lyme hastası. Son çalışmayı söyleyeyim. Onlarca Çinli bilim adamının yirmi otuz yıllık bir literatür taraması, hani tespit edilen Lyme hastalarla ilgili, seropozitif çalışmalarla ilgili test sonuçlarına göre şu o makaleyi birçok uluslararası şeyde bulabilirsiniz. E, gazetelerde, e, televizyonların kayıtlarında. Ben bunu yazmaya kalktım. Bunu ülkemde yayınlatamadım maalesef. Şu anda dünyada her yediden birinden biraz fazlası Lyme hastası. Bilimsel kayıtlar söylüyor. Bu dünyada yayınlandı. Bu çalışma, makale saygın bir tıp dergisinde. Bu ne demektir? Yaklaşık iki milyar insan bugüne kadar Lyme teşhisi almış. E şimdi otuz yıllık Amerikan akademilerinin, bilimsel merkezlerinin açıklamalarına, çalışmalarına göre, yüzlerce, binlerce makalenin sonuçlarına göre e, şu anda dünyada, başta Amerika olmak üzere kene kökenli hastalıklar içerisinde en hızlı katlayarak artan ne? Lyme hastalığı. Bir örnek vereyim. Birkaç gün önceki Alman Lyme Nöroborreliose Derneği'nde Sayın Dernek Başkanı'nın bir sunumu vardı. O sunumda şunu söyledi. Birkaç eyaletten, şehirden örnek verdi. Düşünebiliyor musunuz? Yıllık yeni vaka Almanya'da altı yüz ile sekiz yüz bin. Artık daha bilim, vakıflar, dernekler, uzmanlar daha ne desin? Yani hızla katlanıyor. Her, her yıl e, milyonlarca insan Lyme'a yakalanıyor. Dünyanın bazı ülkelerinde ölüm nedeni Lyme yazıyor. Bizde böyle bir şey yok. Çin'de bugün kayıtlara göre, son otuz yılın kayıtlarına göre Çin'de, ki milyarlık Çin'de yüz elli milyon tahmini Lyme hastası var. Yani onların kayıtlarına göre. Şimdi bu nedir? Lyme bir insanlığın sorunudur. Benim bu konuda özel bir makalem var. Ee, bunun farkında mısınız diye başlığı yine böyle bilimsel bir dergide. Çünkü bu anneden çocuğa da geçtiği için ve birçok yolla, kan yoluyla, cinsel yolla anneden çocuğa geçme ve kan emen eklem bacaklarla yayıldığına göre korkunç derecede yayılma yolları var. Ee, diyorum ki insanlığın kitabıma da yazdım. Bu bana ait bir cümledir. Korkutmak için değil. Bende oluşan E, nasıl diyeyim, psikoloji mi diyeyim, verilerin bana getirdiği bir şey. Bu bakteri insanlığın sonunu getirebilir. Çünkü insan vücudunu kolaylıkla, çok e, düz bir cümleyle söyleyeyim, ele geçiren bir canlı dünyada. Benzeri yok. Bütün bakteriler e, e, gücünü demir mineralinden alırken, e, patolojik etkilerini yaparken insan veya hayvan vücudunda o minerale ihtiyaç duyarken, e, onunla ilgili enzimleri bulunurken bu dünyada eşi benzeri olmayan bakteri, spiroket bakteri manganez e, alıyor bizim vücudumuzdan e, ve üzerinde yaşadığı hayvanlardan. E, onunla patojenik gücünü alıyor, etkisini yürütüyor, enerji alıyor. Tabii şeker de parçalı, bakın glikoliz yoluyla da e, enerji kaynağı da var. Ondan sonra e, diğer taraftan anaerobik bir bakteri, yani oksijen ortamda ideal yaşama şeyi var. Kanser hücresiyle birebir.